Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün bir deney yapacağım ve bu deneyde bana lazım olan malzemelerim. 2 su bardağı, birinin içinde tüm su var, yani ağzına kadar dolmuş bir su, biri ise yarım. Tuza ihtiyacım var, bir miktar tuz, yumurta ve bir de kaşığa ihtiyacım var. İlk önce yarım olan suyumu aşağı indiriyorum. Tuzumu aşağı indiriyorum. Kaşığım da aşağı insin. Ve yumurtam ile tüm su bardağım kaldı. Yumurtamı bunun içine bırakacağım. Gördüğünüz gibi yumurtam ağzı dolu suyumda yere indi. Yani tabanına. Şimdi bunu çıkaracağım. Ardından suyumu aşağı indiriyorum. Bu kez yarım su bardağımı ortaya getiriyorum ve yumurtamı bırakıyorum. Bunda da suyum yukarı çıktı ama yumurtam aşağı indi. Bu kez de yumurtamı içinden alıyorum. Bu kez yeniden tüm suyumu ortaya alıyorum ve tuzumu yani tamamen açık olduğu bir kısımdan tuzumu dökeceğim. Biraz döküldü. Yani ne kadar geliyorsa o kadar dökün. Ne kadar tuz o kadar, yani yumurta o kadar havada kalır diye umuyorum. Etrafı biraz batırdım ama değdi galiba. Şimdi yumurtamı bunun içine atıyorum. Yumurtam şu anda ters dönmüş.
Buna galiba biraz daha tuz eklemem lazım. Az tuz yetmiyor galiba. Eğer az tuz atarsak da bana iniyor. Bir fayda olmuyor. O yüzden ben biraz daha tuz ekleyeceğim. Of. Bence bu kadar yeterli. Bu kadar yeter.
Kaygısızdım. Kalktım kahvaltıyı hazırladım.
Şimdi yumurtamı içine koyacağım.
Sofrayı zaten açık. Belli belli gelir.
Arkadaşlar galiba şu anda görüküyor. Yumurtam batmadı. Bunun sebebi tuzdan dolayı diye düşünüyorum.
He vallahi. Yok ayırdım zaten hazırladım da makineye bir çamaşır attım.
Yumurtamı şimdi koyuyorum. Tuzlu suyumu aşağı indiriyorum.
Dedim onlar dedim yarın gelmez yine geldi.
İlk önce şu masayı biraz sileyim.
Makineye çamaşır attım. Deyip duruyordu zaten.
Evet, masamı sildim.
Önce burada şey vardı, mantar vardı.
Şimdi arkadaşlar yarım su bardağını tuz atıyorum.
Mantarı gördüm. Bir daha geldim. Yastıkları aldım. Bir daha geldi. Geri gitti. Yastık elimde kaldı.
Ve buna da
Hala dedim bunlar ne oluyor dedim. Geldiler dedim.
tuz atacağım.
Tekrardan kapadı.
Ve karıştırıyorum.
Ama ben gelmez diye bekliyorum. Belli değil. Aramış Erhan akşam. Telefon buradaydı. 11'de dedi aradım dedi. Hala dedi. Ben dedi açmadı Erhan dedi. Sabah. Yok. Açmadı Erhan dedi.
Şimdi yumurtamı koyuyorum.
Şarjda değildi baban telefonu. Sabah buradaydı telefon. Ha? Dedim onlar dedim film izliyordu dedi. Ben dedi o saatte dedi aradım da dedi.
Tuz az.
Erhan dedi hani uyuyamıyorum diyordu ya dedi.
Yani tuz az olduğu için
Ben o yüzden bu saatte aradım.
biraz daha koyacağım. Aslında kolay bir etkinlik. Sadece ben tuzları az koyduğum için biraz zor gibi geldi. Evet, karıştırdım ben. Şimdi bunu içine koyacağım. Arkadaşlar tuzu çok koyunca yumurtam yukarı çıkıyor. Şimdi size göstermek istiyorum. O yüzden kamerama şöyle göstereceğim. Yumurtamın bazı bölgeleri dışarıda. Arkadaşlar videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.